Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu muhteşem motifleri çalışacağız. Gerçekten çok güzel, çok ağır bir model. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gider ve severek yaparsınız. Arkadaşlar bu motif iki renkten oluşuyor. İnanılmaz kolay, basit fakat çok trabzanlı olduğu için vaktinizi alabilir. Ama çok küçük bir motif olmadığı için de eğer bebek battaniyesi yaparsanız çabuk ilerleyen bir battaniye olabilir. Arkadaşlar hemen şöyle arkasını da göstermek istiyorum. Gayet hoş ve şık bir model. Hemen iplerimi göstermek istiyorum. Arkadaşlar boy farkını görmüşsünüzdür. Çünkü iki renk ipim de aynı marka değildi. Aynı marka ipimi bulamadığım için farklı markalarla yapmak zorunda kaldım. Ve böyle değişik renklerle yapınca da boy farkı oluyor. Eğer aynı renkle yaparsanız bu şekilde, yani aynı markayla yaparsanız bu şekilde boy farkı olmayacaktır. Bunu da belirtmek istedim. Ee, daha sonra e, aynı marka ipimi buldum. Şu şekilde ikisi de aynı marka. Ee, şimdi bunlarla yapacağım. Bebe ipleri bunlar. Ee, şu anda e, hatırlamıyorum hangi marka olduğunu ama ikisi de bebe ipi. Hemen tığımı da göstermek istiyorum. Tığımda iki buçuk numaralı tığ kullanıyorum. Yeşille başlayacağım. Şu altı tane zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. İlk çektiğim zincire başını dolamadan batıyorum ve kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum ve üç kere de çekt, yukarı çıktığım üçlü trabzan yapıyorum. altı tane. Elinizi biraz gevşek tutarsanız daha uzun olsun trabzanlarımız, ne kadar uzun olursa o kadar modelimiz gösterişli olacaktır. dört, beş, altı tane üçlü trabzanımı yaptım. Bu altı trabzanlar grup halinde dört tane olacak. Şimdi araya iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir altı tane daha üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Araya beş zincir, iki, üç, dört, beş ve yine altı tane üçlü trabzan yapıyorum. Arkadaşlar altışar tane e, üçlü trabzanlarımız dört küme halinde olacak. Ben üçüncüye başladım. Dördüncüyü de yapalım. Daha sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, dördüncü altı, altı trabzanımı da yaptım. Şu şekilde. Daha sonra yine bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum ve burada ilk çektiğim zincirin üçüncü trabzanına batırıyorum. Bu şekilde. Bu sıramız bu şekilde bitmiş oluyor. Ve bir üst sıraya çıkıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Hemen dibine batırıyorum. Önce bir, sonra iki çekiyorum. Geri kalanını tığımda bırakıyorum. Tığımın başını doladım. Hemen yanındaki trabzanın tepesine battım. Önce bir, sonra iki çekiyorum. Geri kalan ilmek tığımda kalıyor. Bu şekilde trabzanların tepesine tek tek batırıp önce bir, sonra iki çekip geri kalan ilmekleri tığımda bırakıyorum. Sonuncuya battım. Önce bir, sonra iki çektim ve şu anda hepsini kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bakın burada beş zincir çektiğimiz yerin tam ortasına batırıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başını doladım. İlk trabzan tepesine batıp yine önce bir, sonra iki deyip geri kalan ilmekleri tığımda bırakıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Tüm trabzanların tepesine batarak önce bir ilmek, sonra iki ilmek alarak geri kalan ilmekleri tığımızda bırakıyoruz. Bu şekilde toplamda iki, dört, altı tane ilmeğimiz oluyor yine. Ve ilmeğimizi kapatıp bir zincir çekiyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir, beş zincir çektiğim yere batırıp bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip yine bu şekilde trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna gelmek üzereyim.
bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Zincire bağladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Ve hemen bakın şurada tepe noktaya batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıp bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi diğer rengimize geçeceğiz. Böyle e, kubbelenmesi normal. Bu şekilde e, örüldükçe düzelecektir o. Hemen diğer e, sütlü kahve sanırım bu renk. Hemen ona geçiyorum. Şöyle önce bir düğüm atayım. Böyle daha iyi oluyor. Bakın tam şuraya, yani e, trabzanlarımızın tam tepe noktasına batırıyorum ve kapatıyorum. Burada hiç zincir çekmeden şu şekilde başını doluyorum ve tam şöyle zincirleri kapattığımız yere şu boşluğa batırıp üçlü trabzanlar yapıyorum. Üçlü kümeler halinde yapacağız. Üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Araya bir zincir. Tekrar bir üçlü trabzan. bir, iki, üç. Tekrar araya bir zincir. Tekrar üçlü trabzan, üç tane. bir, iki, üç. Bakın şu anda üç tane kümemiz oldu. üç, altı, dokuz. Araya bir zincir. Tekrar üç tane üçlü trabzan. iki, üç. Tekrar yine şu toplu trabzanların tepesine batırıp kapatıyorum. Daha sonra yine bakın yine aynı yere geldim. Yine üçlü kümeler halinde toplamda dört küme halinde üçer trabzan yapıyoruz. Üçlü trabzan üçer tane.
üç trabzan, araya bir zincir şeklinde. Bakın aynı buradakinin aynısını yapacağız. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane yapıyoruz. üç, üç, üç aralara bir zincir çekerek arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Hemen yine trabzanların tepesine batıp şöyle kaydırma yöntemiyle bir de zincir çekiyorum. Ve ipimi kesiyorum. Tekrar yeşil ipimle devam edeceğim. Bu sıramız bu şekilde olacak. Evet, bu sırada herhangi bir, bakın buralara birer tane e, zincir çekmiştik. Bakın bu bir zincir aramız. iki zincir, üç zincir. Şu ortadakine batırıyorum. Şöyle önce bir zincir çekeyim. Tam ortadakine batırıyorum. Şöyle kapatıyorum. bir, iki, üç. Hemen buraya üçlü trabzan yapıyorum. altı tane. dört oldu. beş ve altı. Bu şekilde. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Başını doluyorum. Ve yine şu trabzanların tam tepe noktasına bakın. Buraya batırdım. Buraya da altı tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi buraya yarım yaptık. Dönünce tamamlayacağız. Tekrar aynı yere geldim. Bakın tam ortadaki bir zincir çektiğimiz yere batıracağım. Batırıyorum tam o bir zincir çektiğim yere ve altı tane üçlü trabzan yapıyorum. üç kere de çektiğim üçlü trabzan altı tane. dört, beş, altı. Şimdi burada üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batırıp altı trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde olacak. Daha sonra yine başını doluyorum. Bakın tam tepe noktasına batırıyorum buraya. Ve yine buraya da altı tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. altı tane tam trabzanların tepesine, şu tek zincir çektiğimiz yere de altı tane üçlü trabzan, araya üç zincir, tekrar aynı yere altı tane üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. Ee, sonuncu trabzanlarımı yaptım. Burada yarım yapmıştık demiştim. Hemen yine tığımın başını doladım. Yine aynı yere şurada batırıyorum. altı tane üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Dediğim gibi biraz e, aslında kolay bir model ama trabzanları çok fazla olduğu için e, biraz uzun sürebiliyor. üç tane zincirimi çektim. Burada çektiğim zincirin tepe noktasına şu şekilde batıracağım. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir veya iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Artık yeşil ipimizle işimiz bitti. Şimdi arkadaşlar çerçeve kısmını hatta bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde kullanmak istiyorsanız sadece bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle isterseniz de çerçevede yapabilirsiniz. İkisi de çok hoş görünüyor bence. Hemen çerçeve bölümüne gelmek istiyorum. Hemen şöyle bakın, burada üç zincir çektiğimiz yere geleceğim. Bir zincir çekeyim. Şöyle bir düğümü attım. Hemen o üç zincir çektiğim yere geldim ve kapattım. Burada Bir, iki tane sık iğne yaptım. Daha sonra tek tek batırıyorum trabzanların tepelerine ve sık iğne yapıyorum. Burada son trabzandan sonra bakın şurada yine tek zincirli bir bölümümüz var. Bakın başını doluyorum tığımın, tam o tek zincir bölümüne batıp ikili trabzan yapıyorum. Ve daha sonra yine tek tek sık iğnelerimi yine şu bölüme gelene kadar devam ediyorum. Tek tek batıyorum. Ve yine aynı bölüme geldim. Başını doladım. Bakın burada tek zincirlik bölümüm var. Oraya batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Daha sonra yine tek tek batıyorum. Sık iğnelerime devam ediyorum. Dediğim gibi trabzan yani sık iğne bölümünü yapmayabilirsiniz. O şekilde de kullanabilirsiniz. üç zincir çektiğimiz yere geldim. Buraya üç veya dört zincir çekebilirsiniz. Ve tek tek yine sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Ve yine şu üç zincir çektiğim yere batırıp iki tane sık iğne yapıp ilk sık iğnenin tepesine batırıp kapatıyorum. Bakın bu şekilde bırakabilirsiniz. Ben şu şekilde göstereyim, sizin isteğinize bağlı. Ben dediğim gibi üç sıra şu şekilde etrafından geçtim. Bu bir, ikiyi de göstereceğim. Burada da aynı şekilde. Burada hiçbir değişiklik yok. Şu ortaya batma yok burada. Sadece tek tek batırıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde. İkinci sırada da bitirebilirsiniz. Benim gibi üç sırada yapabilirsiniz. Şöyle köşeye kadar geleyim. Köşeyi de göstereyim. Daha sonra ben üçüncü sırayı da yapacağım. üç sıralık halini de tekrar göstermiş olacağım size.
Aslında farklı renklerle yapacaktım. Dediğim gibi bugün kısmet bu renklereymiş ama bunlar da da çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğenirseniz yorumlarda da yorumlarınızı görmek isterim. Evet, bakın. Buraya geldik. Yani kulakçık bölümüne. Tam orta kısmına geldim. Buraya iki tane yapacağım. Aynı yere iki tane yapacağım ki rahat buradan dönebileyim. Bu şekilde tekrar yine tek tek bası batıp devam edeceğim. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Şu tam ortaya geliyorum. Tam ortaya yine iki tane batıyorum. Ve ilk yaptığım sık iğneye batırıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. İkinci sırada da bu şekilde oluyor. Ben yine üç sıra yapmak istiyorum. Ve üç sırada iki, iki, e, ikinci sıranın aynısı, e, hiçbir değişiklik yok. Şu olayı artık yapmıyoruz. O ilk sıradaydı. Bu şekilde arkadaşlar ikinci sıranın aynısı gibi üçüncü sırayı da devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramın da sonuna geldim. Kapattım ve artık modelimi bitirdim. Bu şekilde gerçekten çok hoş. Gerçekten ben çok beğendim. Eğer ortasının bu şekilde açık kalmasını istemiyorsanız sihirli halkayla da yapabilirsiniz ortasını. O sizin zevkinize kalmış. Şöyle üstün körü hemen gizliyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz ortaya çıktı. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım sizler de anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. İki yeşilin rengi farklı oldu. Önceki sanki öncekinin rengi daha güzel sanki oldu. Ee, siz kullanacağınız renkleri zaten iyi bilirsiniz. Ee, bunlardan daha güzel, daha hoş yapacağınızdan eminim arkadaşlar. Eğer birleştirme konusunda da şu şekilde e, yan yana getirip birleştirebilirsiniz, dikebilirsiniz. E, tamamen isteğinize bağlı. Dediğim gibi bundan muhteşem bebek battaniyeleri, e, yelekler, şallar, hırkalar, e, kırlentler, harika şeyler yapabilirsiniz. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda kolay ve şık modellerle görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.